Merhaba arkadaşlar, bugün ilk olarak klasik seride görülen Vahşi Asma adlı uzaylıyı inceleyeceğiz. Ama incelemeden önce o güzel beğenilerinizi kesinlikle atmayı unutmayın. Ve hala bir önceki videoyu izlemediyseniz sağ üstteki i butonundan izleyebilirsiniz. Eğer isterseniz fazla zaman kaybetmeden videomuza geçelim.
<laughs> Hadi göster bakalım numaranı.
Vahşi asma.
Vahşi asma yüzünün ortasında tek bir göze, 5 adet asma benzeri bacağa ve başını örten sinek kapan şeklinde kanatçıklara sahiptir. Hatta bunlarla beraber patlayıcı olarak kullanabileceği bölmeleri bulunan insansız bir uzaylıdır. Klasik seride ortaya çıkan bu uzaylının gözü maviydi ve yeşil derisi vardı. Omuzlarında her birinde aynı renkte ikinci gözleri bulunmaktaydı ve göğsünde orijinal Omnitrix sembolü takmıştı. Omniverse serisinde ise sadece 4 bacağı vardı ve parmakları çok daha kısa ve kalındı. Omuzlarındaki ikinci gözler elindekilere benzer şekilde açık yeşil renkte değişti. Ayrıca dişleri daha düzgün ve sinek kapan dişleri daha büyük hale geldi. Bunlarla beraber yeşil, beyaz bir kuşak üzerinde Omnitrix sembolü takmaktaydı. Şimdi biraz da bu uzaylının yetenekleri ve güçleri hakkında konuşalım. Omnitrix'in Flores Verdens gezegeninden bir Florana'nın DNA örneği olan bu uzaylı, vücudunun boyutunu gerçek bir bitki gibi büyütebilir ve değiştirebilir. Hatta başkalarını tutmak ve zapt etmek için kollarını, bacaklarını ve parmaklarını asma benzeri dokunaçlara çevirebilir. Ayrıca bitki benzeri vücudu nedeniyle de son derece esnektir. Vahşi asma, dünya ağaçları da dahil olmak üzere bitki yaşamıyla birleşebilir. Daha iyi kamufle olmak için rengini de değiştirebilir. Bu bitkiye benzer uzaylı sırtında bir sürü madde içeren bakla gibi siyah meyveler yetiştirebilir. Ve bunları patlayıcı veya duman bombası olarak kullanabilir. Ayrıca çamur ateş gibi başı da dahil olmak üzere vücudunun herhangi bir kısmı hasar görürse vücudunu yenileyebilir. Ayrıca kendisini hiçbir zaman bunu yapmak için eğitmemiş olmasına rağmen ortamın koşullarına bağlı olarak birçok farklı üzüm, diken, meyve veya çiçek yetiştirebilir. Ve türünün benzersiz iletişim sistemiyle de bağlantısı var.
Yetenekleri ve güçleri hakkında konuştuğumuza göre şimdilik de biraz da bu uzaylının zayıf yönleri hakkında konuşalım. Vahşi asmanın sarmaşıkları birbirine karışabilir ve artan gücüne rağmen ağır olan bazı nesneleri çıplak elleriyle kaldırmakta güçlük çekebilir. Kendini çok fazla esnetirse kolları gergin kalır ve kısaltamaz. Bitki temelli bir uzaylı olan vahşi asma ateşe ve soğuğa karşı savunmasızdır. Eğer isterseniz son olarak gözüktüğü bölümlere bakalım. Evet arkadaşlar, bir efsane videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için o güzel beğeninizi her zamanki gibi kesinlikle atmayı ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.